Orada orada gözüne bakacağım hocanın yanı
Hoca diyor ki gözüme bakma utanırım diyor.
Masaya çekeceğim.
Merhaba Önder Çavuş.
Merhaba Yılmaz abi.
Gel Durgan abi.
Benim de abi.
Gel Önder abi.
Sen oradan mı alacaksın? Kameranın önü kapanmasın da. Ben şu Emine'nin yanına oturayım.
Abi ben öyle rahatsız olurum ya.
Şu.
Sen, sen öne git.
Niye? Şöyle oturacağım.
Abi sohbette ne kadar yakın olunursa o kadar istifade fazla olurmuş.
Şöyle yakın olun.
Ne kadar yaklaşırsanız o kadar iyi olur inşallah.
Siz de şuraya gelin. Şurada, şurada yer var. Sandalye oraya şey yap. Öne kayın abi biraz Uğur. Ha. Emine gel.
Gelin inşallah yaklaşın. Aşktır ya.
Ha öyle otur. Hadi bay.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli abilerim, cümleten hoş geldiniz. Allahu Teala niyetinizi kabul etsin. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş, ameller niyetlere göredir. Her kim ne niyetle gelmişse o ölçüde sevabını, faziletini alır götürür. İnşallah hepimiz de niyetimizi Allah rızası için, ilim elde etmek için, Cenab-ı Hakk'ın kelamını dinlemeye gelmek için edersek, fazileti de o şekilde olur. Başta niyetlerimizi düzeltirsek sonu hayır olur inşallah. Büyükler buyurmuş, edeple varan lütufla döner demişler. Bu meclisler edep meclisidir. İnşallah edebe ne kadar riayet edersek, ne kadar sükun içinde olursak, istifademiz o kadar fazla olur inşallah. Sohbet biraz daha vaizlikten farklıdır. Biraz daha gönül alışverişi olur sohbette. Bizde o kabiliyet yok ama inşallah sizlerde vardır. Nacizane biz de buradan dilimiz döndükçe anlatacağız. Olmadı okuyacağız. İnşallah birlikte bir şeyleri öğrenmeye çalışacağız.
Büyüklerimiz mesaj atmışlar. Köyümüzün yetiştirdiği adam falan diye. Mevlana Hazretlerinin bir sözü var. Şöyle anlatırlar bu kıssayı. Bir hoca bir yerde konuşurken mübarek demiş ki Hazreti, ey hoca diyor, senin bildiğin bir hece. Biz hamdık, piştik, yandık elhamdülillah diyor. Şimdi hocanın bildiği hece olursa biz daha oradan çok daha girideyik. Herhalde noktadan da girideyik. Hakkınızı helal edin baştan. İnşallah beraber bir şeyler öğrenmeye çalışacağız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, ilim Çin'de olsa onu alınız diyor. Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde ilim müminin yitiğidir diyor. Nasıl ki insan bir malını yitirir, cüzdanını yitirir, telefonunu yitirir, parasını yitirir, onu arar. İlim de mümin için böyledir diyor. Yani ilmi nerede bulsa alması gerekir insanın. Öyle ki büyükler demişler ki beşikten mezara kadar ilim demişler. Küçük bir örnek vereceğim. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri vefat etmeden önce son küçük bir söz söylüyor. Bunu sonunda söyleyeceğim inşallah. Harun Reşid'in yatak odasında bir pislik bulunuyor. Erkeğin cinsi münasebetlerinden çıkan bir pislik bulunuyor ve fitne uyandırıyor sarayda. İmam-ı Azam Efendimizin öğrencilerinden Allah-u Alem İmam Ebu Muhammed ya da İmam Ebu Yusuf o dönemde yaşamış. Onu çağırıyorlar. O bakıyor, diyor ki hocam dedi ki diyor, ölmeden önce, yani son sekaratına yakın bir zamanda dedi ki diyor, yarasanın sütü erkeğin menisine benzer dedi diyor. Ve araştırıyorlar, orada bir yarasa yuvası buluyorlar. Son nefeste de olsa ilim fitneyi, fesadı temizleyecek kadar iki cümlede olsa kıymetli abilerim. İnşallah burada hep beraber ilim elde etmeye çalışacağız. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, ilmiyle amel etmeyen kimse kitap yüklü merkep gibidir. Yani gayemiz Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak olacak. Kulun gayesi Rabbine kulluk olacak ki öğrendiği ilimle amel etmesi gerekecek. Yok değilse insan diyor bütün kitapları ezberlese, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in tabiriyle onları taşıyan bir merkep sıfatına geçer.
O mesabededir. Ama insan öğrendiğiyle ilim ede, ilim öğrendiği ilimle amel edecek diyor. Şimdi cahil için iki sorgu vardır, alim için bir sorgu vardır diyor. Bu da ilmin bir artısı burada. Cahil bir işlediği günahtan dolayı hesaba çekilir. Bir de o ilmi öğrenmediği için hesaba çekilir. Alim ise yapmış olduğu hatadan dolayı, günahtan dolayı hesaba çekilir. Onun için Gavs-ı Sani Seyyid Abdülbaki Hazretleri demiş ki fıkıh öğreniniz diyor. Fıkıh bilmeden amel olmaz diyor. Fıkıh dediğimiz kurban bu gündelik hayatta yaşadığımız namazdır, oruçtur, haçtır, zekattır vesaire birçok hayatın içinde yaşadığımız ibadet şekillerinin yazılı olduğu ilim kısmıdır. Fıkıh elde etmek hepimiz için şart. Birçoklarımızın eksiği var. İnşallah biz de fıkıh kitabı da getirdik. Biraz yani bir kısım ders şeklinde nasip olursa işleyeceğiz. Bir kısım da kıssalardan, yani üzerine bir e, manevi cila mesabesinde sıkmadan, hoşnut olacağımız şekilde bir kısımda da yani ikinci bölümde de kıssa kısımlarını işleyeceğiz. Şimdi fıkıh kısmı belki ilk etapta biraz sıkıcı olabilir. Daha sonra soruları getirecek. Hepimizin bilmediği kısımlar var. Hepimiz yani isteyen, istemeyen, utanan da soracak, utanmayan da. Çünkü yani o hale gelecek. İnşallah fıkıh da öğreneceğiz. Bu konuda yine bakın ilimle Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh diyor ki, bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum diyor. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ilim bir şehirdir, o şehrin kapısı Hazreti Ali'dir diyor. Hazreti Ali Efendimiz o denli büyük bir alim, veli bir sahabi olmasına rağmen yine de bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum diyor. Bu kadar önemlidir abiler. Yine Hacı Hasan Efendi Hazretleri şöyle buyurmuş, mübarek bir dörtlüğü var. Evvela ilim olmalı, amel nehrinden dolmalı. İhlas bahrine dalmalı, bu işte ihtimam gerek. Evvela ilim olmalı. İlimsiz amel olmuyor abiler. Amel nehrinden dolmalı. İlim olunca ameli de getiriyor. Ameli bilebiliyor insan. Bu işte ihtimam, özen gerek diyor. Gayret etmek gerekiyor. Özen göstermek gerekiyor.
Şimdi bakın kıymetli abilerim. Evliyadan Hacı Muhammed Ziyavuddin Hazretleri Kuddise Sirruhu Veysel Karani Hazretlerinin türbesini ziyarete gitmişler. Ziyarete gittiklerinde bugün Mevlana'da da aynı bu şekildedir. Elhamdülillah. Çok sayıda ziyaretçiler vardır. Ama herkes niyetine göre alır, niyetine göre verir. Bu ayrı bir kısımdır. Oraya vardıklarında türbenin etrafı kalabalık, çok yoğunluk. Hazret diyor ki gelen yabancılara, siz diyor bu adamı tanıyor musunuz da bunun ziyaretine geliyorsunuz diyor. Biraz sert üslupla davranıyor. Diyorlar ki yani onlar da ya tanımaz olur muyuz? Bu insan Veysel Karani Hazretleridir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i görmek için Mekke'ye kadar gitmiştir. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i annesine söz verdiği için, onu şehrin dışında bıraktığı için görmeden geri gelmiştir. Bu o insandır diyorlar. Peki diyor Hazret, burada diyor çok zengin insanlar vardı. Çok ağa, aşiret sahibi, şöhret sahibi zengin insanlar vardı. Söyledikleri sözler kanundu. Ya onlardan birinin mezarını biliyor musunuz diyor. Biraz Hazretin üslubu sert olunca onlar mahcup tarzda kalıyorlar. Diyorlar ki bilmiyoruz efendim diyorlar. Nasıl bilmezsiniz diyor. Bir zamanlar onların söylediği sözler burada kanundu. O sözden dışarı çıkılmazdı. Sonra müritlerine dönüyor diyor ki bakınız Allahu Teala kendini zikreden kuluna, kendini seven kuluna, yönünü kendine çeviren kuluna diyar diyar öteden insanlar getiriyor. Kaldı ki diğer tarafta namı, şanı, parası olup da her söylediği sözde kanun dahi olsa isimleri dahi unutulmuş, mezarları dahi bilinmiyor. Kıymetli abilerim, her